Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması!
Basına ve kamuoyuna. İzmir Mor Dayanışma üyemiz Sibel Örkmez ve mücadele arkadaşımız Sedanur, Sedanur Uğur, yerel seçimlerin ardından yüksek bir farkla seçilmesine rağmen mazbatanın verilmemesi üzerine Van'da başlayan eylemle, eylemliklere destek amaçlı üç Nisan'da İzmir'de düzenlenen dayanışma eylemlerinde gözaltına alındılar ve ardından tutuklandılar. Yoldaşlarımız Van halkının iradesiyle dayanışma gösterdikleri için tutuklandılar. Yerel seçimlerde yapılan usulsüzlükler yetmiyormuş gibi bir de halkların iradesine kayyum atamak isteyen bu zihniyet onlarca insanı hukuksuz yere rehin tutmaya devam ediyor. Yoldaşlarımız tutuklandıkları ilk günden itibaren siyasi koğuşa geçmeyi talep ettiler. Taleplerinin yerine getirilmemesi bir yana haftalardır gardiyanların ve cezaevi yönetiminin hakaret ve tehditlerine maruz kalıyorlar. Cezaevi müdürü milletvekillerinin telefonlarına dahi cevap vermiyor. Erkek devletin örgütlü bir saldırısı olan bu adımlar ve kışkırtmalar yoldaşlarımızın içeride adli suçlular tarafından darp edilmesine yol açtı. Seda ve Sibel yaşanan tüm hukuksuzluklara, tehdide ve şiddete rağmen dimdik ayaktalar. Bizler de kadınlar olarak birçok ilde olduğu gibi Adana'dan da bir kez daha uyarıyoruz. Seda ve Sibel derhal serbest bırakılsın. Bu şiddete sebep olan tüm sorumlular cezalandırılsın. Yine İstanbul merkezli operasyon kapsamında yirmi üç Nisan'da yapılan ev baskınlarında gözaltına alındıktan sonra tutuklanan Mezopotamya Ajansı muhabiri Esra Solindal tutulduğu Bakırköy Kadın Kapalı Cezaevinde çıplak arama işkencesine maruz bırakıldı. Şimdi ise tek kişilik hücrede tutuluyor. Erkek adalet her gün kadın mücadelesini kriminalize etmeye çalışsa da başaramayacak. Çıplak arama insanlık suçudur. Onlarca gazeteci haksız, hukuksuz yere tutuklu bulunuyor. Özgür basını susturamayacaksınız. Arkadaşlarımızın saçlarının tek bir kılına zarar gelirse sorumlusu cezaevi yönetimleri, ilgili bakanlık ve hükümettir. Bizler yoldaşlarımızı alana dek mücadelemize devam edeceğiz. Kadın dayanışması ve mücadelesini engelleyemeyeceksiniz.
Kadınlar birlikte, birlikte güçlü. Kadınlar birlikte, birlikte güçlü. Kadınlar birlikte, birlikte güçlü.